Beyler gelin benimle, şu esir tuttuğumuz adamlara bakalım bir, hadi bakalım.
Evet, hadi gidelim şunların yanlarına.
Buradaydı onlar, gelin. Selamun aleyküm beyler, ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl?
Ulan şuradan bir çıkalım var ya, sizi çok fena yapacağız, çok fena.
Kerem sus, daha fazla kışkırtma, öldürecekler bizi, öldürecekler.
Aynen Kerem ya, sanki buradan çıkabileceğiz yani.
Tabii ki de buradan çıkamayacaksınız, tabii ki de.
Sizi de şehrinizi de çok kötü yapacağız. <laughs>
Bizden kaçış yok, hala anlamadınız mı? Artık yeni yeriniz burası.
Ne istiyorsunuz bizden ya, ne istiyorsunuz, ne?
Harbiden ya, ne yaptık biz size, ne yaptık? Ne olur çözün gidelim, kimseye bahsetmeyiz.
Evet ya, şehrimizde ev bile veririz, bizimle birlikte yaşarsınız, çok yakın arkadaşlar oluruz.
Sizin yalanlarınıza karnımız tok, inanır mıyız biz bunlara?
Ayrıca yani bütün şehir bizim olabilecekken şehre saldırıp neden bir iki tane evle yetinelim he?
Aynen öyle, bizim derdimiz bir yerde yaşamak değil, oraya saldırmak, orayı ele geçirmek.
Yok yok beyler, ne desek boş, bunlar gerçekten şehri ele geçirmeye gelmiş.
Biz engel oluruz diye de bizi de bağladılar değil mi?
Fakir bozuk saat bile günde iki kere doğruyu gösterirmiş kardeşim yani, doğru söylüyorsun. Evet, biz engel oluruz diye bence bizi kaçırdılar.
Bizim burada elimiz kolumuz bağlıyken bir şey yapma şansımız çok düşük. Gerçekten şehri ele geçirebilirler.
Aynen öyle ve geçireceğiz de. Gelin beyler hadi gidiyoruz, şehir bizim olacak.
Hayır olamaz, bir şeyler yapmalıyız.
Sanki ne yapabiliriz Kerem? Bizi öldürmediklerine şükret, öldürmediklerine.
Vallahi yapacak bir şey yok, elimiz kolumuz bağlı. Bu sefer gerçekten işimiz bitti Kerem.
E peki şimdi bizim planımız ne he? Planımız ne?
Arkadaşlar bu aşağılık korsanlar şehrimize saldırıyorlar. Şehrimizi ele geçirecekler. Onları durdurmanın tek bir yolu var. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Böylelikle bu korsanlardan kurtulalım. Şehrimizi kurtaralım. Hadi arkadaşlar, size güveniyorum. Planımız gayet basit. Şehre saldırmamıza engel olabilecek üç kişi de aşağıda esir durumda. İlk önce çocuklardan başlayacağız. Onları öldüreceğiz. Daha sonra da şehirdeki herkesi tek tek öldürüp ele geçireceğiz bu şehri.
Vay, çok mantıklı. Eğer çocukları ölürse insanlar çok üzülür. Hiçbir şey yapamazlar.
Çok savunmasız, üzgün olurlar. Biz de böylelikle çok rahat hepsini öldürebiliriz.
Aynen öyle. Aferin size. Arada kafanız basıyor. Hadi gelin gidiyoruz. Çocuk dediğin nereye gider he? Nereye gider?
Nereye gider? Oto yıkamaya mı?
Salak mısın? Ne oto yıkaması? Tabii ki de okula gider. Yürüyün okula.
Evet, çok mantıklı. Doğru anlarını konulayalım. Sonra da işlerini bitirelim. Saklanalım şurada.
Oğlum Efekan saçmalama, öyle bir şey olabilir mi hiç? Saçmalama.
Harbiden Efekan ya, vallahi kıracağım kafanı ya, salak salak şeyler uydurmaya başladın gene ya.
Sen bu kadar korkak mıydın ya Efekan? Ben seni böyle bilmezdim. Cesursun Zannederdim.
Ya bence gerçekler ya gerçekler, inanın bana inanın. Fakir dedem zengin ve Kerem komiserle tatile gitti, bir daha da dönmediler, korsanlar kaçırdı onları, görmüşler.
Ya hadi be ya Efekan, onlar tatile gitmiş kafa dinliyorlar, sizden çok sıkılmışlar, böyle de bir yalan uydurmuşlar işte. <laughs> Korsanlar gerçek değildir oğlum, bir de gelip bizim şehrimizi ele mi geçirecekler, sen inanıyor musun buna? <laughs> Neymiş zengini fakiri Kerem komiseri kaçırmışlar. Ay bir de görmüşler diyor ya, sen bence rüyanda görmüşsün Efekan.
Ya he he neymiş korsanlar şehri ele geçirecekmiş, hepimizi kaçıracakmış, vallahi kafalarına bir tane vururum he.
Bu sarı kafalı Icardi'ye benzeyen çocuk doğruyu söylüyor. Arkadaşlarını uyarmaya çalışıyor.
Aman bir şey olmaz, kimse inanmıyor, merak etme.
Aynen aynen, hepsi onunla dalga geçiyor.
Ya ne olur sanki bana inansanız, ne olur yani, ne olur. Çok büyük tehlike altındayız diyorum, tehlike altındayız. Kerem komiser bile yok yani, şehrimizi kurtarabilecek kimse yok, bir şeyler yapmalıyız arkadaşlar.
Ula bu Efekan da ne kadar korkak çıktı ya. Hadi ya kardeşim yürü işine ya, bizi kandırıyor herhalde bu da.
Ay evet, bizi kandırdığını falan zannediyor herhalde, salak yerine koyuyor bizi, bu kadar korkak olamaz birisi yani, korsan diyor ya. Ya işte benim dediğim gibi bu salak Efekan'ın dedesi gitmiş tatile, bunlardan uzaklaşmış, kurtulmuş bu salaklardan gelmemek için böyle bir şey uydurmuşlar. Bu salak da yemiş yani oğlum, bıkmış deden sizden, bıkmış, Kerem komiser bile bıkmış, zengin bile bıkmış. Neyse ben daha fazla bu saçmalıkları dinlemek istemiyorum, hadi gidelim, Baldi'den dayak yiyeceğiz bir de Efekan yüzünden, hadi.
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz. Keyifler nasıl bakalım? Nasılsınız, mutlu musunuz? Hı?
Hayır öğretmenim, hiç mutlu değilim, çok endişeliyim. Şehrimize konser korsanlar saldıracak. Hepimizi öldürecek korsanlar. Zengini, fakir dedemi, Kerem komiseri kaçırdılar.
Ne, şehrimize korsanlar mı saldıracak? Ne saçmalıyorsun sen Efekan? Çok fazla film izlemişsin evladım sen.
Sormayın öğretmenim ya, sabahtan beri söylüyoruz, saçmalayıp duruyor, korsanlar deyip duruyor ya, bıktık biz de. Ay harbiden ya, bu Efekan çok saçmaladı, iyice canımı sıkmaya başladı benim.
Ya gerçek diyorum, neden inanmıyorsunuz arkadaşlar? Gerçek değil mi korsanlar? Lütfen yorumlarda yazın. Neden inanmıyorsunuz? Var korsanlar, saldıracaklar.
He Efekan he aynen aynen kardeşim aynen, ben de Messi.
Ay Efekan benim kadar korkak biri bile korsanlara inanmıyor, sen mi inanıyorsun ay?
Ay ne biçim erkeksin sen Efekan ya. Erkek adam böyle hayali şeylerden korkar mı hiç? Neymiş efendim, korsanlar şehre saldıracakmış, hadi oradan.
Ben size demiştim bu Efekan geri zekalı demiştim, hiçbiriniz inanmadınız.
Babamlar tatilde oğlum, ne korsanı, ne diyorsun, kimse kaçırmadı babamı. Ya da zengini fakiri, kimse kimseyi kaçırmadı, korsan morsan yok.
Ulan eşek sıpası, dersten yırtmak için diyorsun bunu değil mi? Ders işlemeyeyim diye diyorsun. Sen kendini akıllı mı zannediyorsun he? Beni salak mı zannediyorsun he? Korsanlar var diyeceksin, korkuyorum diyeceksin. Ben de ders işlemeyi bırakacağım değil mi? Hadi lan oradan, hadi lan oradan.
Gelin beyler gelin, kimseye gözükmeden gidelim. Yukarı çıkalım, tuvalete saklanalım. Tuvalete gelenleri de tek tek hallederiz.
Süper plan, Süper, hadi geçelim şu tuvalete.
İşte burası harika. Burada bekleyelim kurbanlarımızı. Burada. İlla tuvalete gelecek çocuklar. Tek tek onları yakalayacağız sonra.
İşte bu, işte bu.
Bu şehir bizim olacak lan.
Ya öğretmenim vallahi gerçek, vallahi bak çok korkuyorum yani, çok korkuyorum. Çok da tuvaletim var, altıma işeyeceğim şimdi korkudan. Vallahi gerçekler diyorum ya, gerçekler, altıma işeyeceğim korkudan.
Lan yürü git, gerçek falan değiller. Git tuvalete, elini yüzünü yıka bir kendine gel. Altına da işeme, git tuvalete işe, sınıfıma işeme.
İyi peki madem gideyim ben tuvalete, gideyim. Hem altıma işememiş olurum hem de bir elimi yüzümü yıkarım gidip, belki kendime gelirim. Çok korkuyorum korsanlardan ya, İnşallah gerçek değillerdir ya. Ha, ne oluyor? Doğruyu söylüyormuşum, siz gerçekmişsiniz. Hayır olamaz, imdat!
Ha ha ha, işim bitti evlat.
He, ne oluyor lan? Efekan imdat diye mi bağırdı? Duydunuz mu sesi?
Ya salak Efekan işte öğretmenim ya, salak kendi gölgesinden korkmuştur. <laughs> Vallahi bu Efekan'a gülmekten ben de altıma işeyeceğim şimdi ya. <laughs> Ben de gideyim mi tuvalete öğretmenim, ben Efekan'a bakmış olurum, korkmasın çocuk.
Alperen git bak bakalım oğlum, evet evet ya sen de altına işeme git, çok gülmekten işeyeceksen altına değil tuvalete işe, hem Efekan'a da bakmış olursun.
Oh yeah, Efekan malı sayesinde dersten yırtacağım. Tuvalete gideyim, telefonumla P U B G oynayayım. Efekan da öyle göreyim gibi gölgesinden korkmuştur. P U B G oynama keyif. Efekan sağ olsun korsan borsan dedi, dersten yırttık, P U B G oynayacağım. Eee ne oluyor? Olamaz, Efekan doğruyu söylüyormuş. Gerçekten korsanlar varmış. Şehre saldıracaklarmış. Efekan'ı da bağlamışlar. Ne yapacağım şimdi ben, ne yapacağım? İmdat!
Evet tabii ki de gerçeğiz. Arkadaşınızı dinlemeliydiniz sersemler.
Şimdi hepinizin sonu çok kötü olacak. <laughs>
Sen de gel bakalım buraya.
Lan ne oluyor? Alperen de bağırdı. Tuvalette bir şey mi var lan acaba, ne oluyor? Her giden bağırıyor yani.
Ula öğretmenim sizi mal yerine koydular ya, mal yerine koydular. Anlamayacak ne var? Efekan korsan hikayesini uydurdu, tuvalete gitti, Alperen de gitti. Şimdi kola çekirdek yapıyorlardır tuvalette, oyun oynuyorlardır. Dersi kırmak için uydurdular, siz de enayi keriz gibi kandınız ya, salak yerine koydular sizi.
Vay adiler, şunlara bak, demek beni enayi yerine koydurdular, kandırdılar, kandırdılar beni. Keko oğlum git bak şunlara, kafalarına iki tane vur, kır kafalarını, tamam mı? Sen çok güzel dayak atıyorsun, döv şunları getir buraya.
Ne adam dövmek benden sorulur öğretmenim, gidiyorum. Bayılıyorum adam dövmeye ya, bayılıyorum. Bir de balli bu sefer kendi izin verdi, gidem dövem şunları. Vallahi normalde kızar ama bu sefer kendi izin verdi. Ehehe. Aa, lan ne oluyor? Abo fış aney. Korsanlar gerçekmiş ya, bunlar vallahi şaka yapmıyormuş. Of ya, ne yapacağım şimdi ben?
Yapacak bir şey yok, kaderine katlanacaksın. Senin de işin bitti, gel buraya.
Keko çok büyük hata ettik. Efekan'ı dinlemeliydik of.
Lan Keko da bağırdı, ne oluyor lan, ne oluyor? Neler dönüyor bu tuvalette ya, ne oluyor?
Ay öğretmenim üç erkeği gönderirseniz böyle olur işte. Kaynatıyorlar, dersi kaynatıyorlar. Keko da kandırdı size, o da dersten Bağırıyor. Ben bir kız olarak gitseydim onları hemen buraya getirtirdim yani. Erkekler böyle öğretmenim.
Esra kızım git bir sen de bak bakalım ama eğer artık sen de gelmezsen ben geleceğim, hepinizin kafasını kıracağım orada. Hepinizi de sınıfta bırakacağım, sıfır vereceğim.
Tamam öğretmenim, hiç merak etmeyin, alıp geliyorum onları. Bunları getirdiğim için Baldi beni çok övecek, yüz verecek, bunlara da sıfır verecek, oley. Evet, gidelim getirelim şunları bakalım. Hadi bakalım, neredesiniz? Ha, ne oluyor? Olamaz, gerçekmiş, İmdat Baldi öğretmenim.
Gerçekten Baldi'nin sizi kurtarabileceğine inanıyor musun salak kız?
İnşallah Baldi de şimdi kendi bakmaya gelir, onunla işini bitiririz. Geç bakalım sen de. <laughs> Arkadaşlarına dördüncü ol. <laughs>
Olamaz, Esra da bağırdı, imdat dedi, beni çağırdı, ne oluyor lan? Bir şey oluyorsa ben oraya gidemem, çok korkuyorum. Kerem komiseri falan da çağıramayız yani, ne yapacağız çocuklar, ne yapacağız, çok korkuyorum, gitmek istemiyorum oraya. Acaba korsanlar gerçek mi? Tuvalette korsanlar mı var, ne oluyor?